Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar Muhammed.
Sağ olun hocam. Hocam hemen seyircilerimize bir hatırlatma yapalım. Bizi takip etmiyorlarsa aşağıdan abone olmayı ve beğenmeyi unutmazlarsa seviniriz. Hemen konuya giriyorum. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne bir operasyon düzenlendi. Bu operasyonda 32 konserde idare 154 milyon 453 bin TL zarara uğrattıkları gerekçesi sunuldu. 13 şüpheli gözaltına alındı. Bu gözaltını nasıl değerlendiriyorsunuz hocam?
Yani belediyelerde zaten devam eden bir operasyon vardı. İşte Büyükşehir Belediyesi ile İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile başlamıştı. Anadolu'da işte İzmir'de, birçok ilde, Adana'da, en son belki gündeme getirirsin mesela bugün bir AK Parti Belediyesi'nden de öyle bir soruşturma başlatılmış. Yani Ankara zaten hedefteydi sanki. Yani özellikle geçen 2024'teki o konser olayları, fahiş astronomik konser ücretlerinden dolayı yoğun bir baskı gündem oluşmuştu. Ebru Gündeş konseriyle başlamıştı, patlak vermişti işte.
Hocam şuradan da bizi aydınlatır mısınız? Araya hemen ekleyelim. Konserden nasıl kazanıyorlar bu parayı? Konserden mesela nasıl kendi taraflarına aktarım yapıyorlar?
Ya diyelim mesela sanatçıya 70 milyon verildiği söyleniyor. İşte maliyetleri işte 150 milyon diye gösteriliyor. O 150 milyon maliyetin diyelim işte asıl konsere giden para 60 milyonsa ve 10 milyonsa 5 milyonsa onun %60-70'ini o organizasyonu yapan belediye içerisindeki bürokratlar kendilerine alıyor.
Buradan şurada çıkmaz mı? O zaman mesela anlaştıkları kişi de bu işin içinde.
Evet, yani diyelim konser organizasyonunda işte ses düzeni için şu kadar para harcandı deniliyor ama ses düzeni için o kadar para harcanmamıştır. Yani o fatura edilen miktarın %60-70'ini demek ki konseri yapanlar, o düzenleyen şirkete, belediyeden o para şirkete aktarılıyor. Şirkette alanlar da bu sefer o parayı başka yollarla konseri düzenleyen bürokratlara falan aktarıyorlar. Yani bunu mesela işte bizim devlet yetkilileri bunu tespit edebiliyorlar. Yani o giden gelen paralardan anlayabiliyorlar. Yani burada da öyle bir şey ortaya çıkmış. Daha doğrusu İçişleri Bakanlığı'nın hazırladığı, Mülkiye Müfettişi'nin hazırladığı raporda işte konserlere harcanan ücretin ve yani para akışından dolayı bir usulsüzlük olduğu ortaya çıkıyor. Yani neyin nereye gittiği, faturaların işte sahte olduğu, beyanların sahte olduğu ortaya çıkmış. Oradan sizin de belirttiğiniz gibi 13 kişi, iki tanesi herhalde şu anda görevde bulunuyor.
Evet.
Diğerleri eski çalışanlar.
Hı hı.
Bu tabii şunu akla getiriyor. Yani bu suçların işlenmesi, kamu malının zarara uğratılması, yani bir ulusal güvenlik sorunu aslında. Yani temiz eller operasyonu diye de bakabiliriz. Belediyelerdeki bu inanılmaz finans, güç ve rant şeyinin gerçekliğinin suistimal edilmesi kaçınılmaz bir şey. Yani muhalefet partileri de bunu yapıyor. İşte AK Parti'ye de bulaşmış.
Ya bunu CHP AK Parti başlığı altında değerlendiremeyiz.
Oradan
Çünkü AK Parti'ye de aynı şekilde Kırıkkale'de mesela irtikap suçundan Ahmet Sungur yine aynı şekilde tutuklandı.
tabii diğer partilerden de var. Evet.
İrtikap suçu nedir hocam?
İrtikap suçu yani kamu görevlilerinin sahip olduğu gücü, yetkiyi, misyonu, sorumluluğu kötüye kullanması. Yani o nüfuzunu diyelim ranta çevirmesi, paraya çevirmesi. Elinizde bir imkan var, imza yetkisi var, o oranın sorumlususunuz. Biri size başvuruyor, ya bir organizasyon yaparak, ya bir festival düzenleyerek, ya birine mesela bir binada bir yerde ruhsat lazım, bir iş yapacak veya dükkanında bir usulsüzlük var, işte park yapılacak, bahçe yapılacak, yol yapılacak. Buraları mesela birilerine peşkeş çekmek, para karşılığı, rant karşılığı veya nüfuz elde etme karşılığı. O siz ona verirsiniz, karşılığında size 10 daire yapıyorsa ikisini size verir. Ya da para olarak, nakit olarak diyelim size bir ödemede bulunur. Ya da sizin bir zorluğunuz vardır, bir işinizi görür. Yani o nüfuzu bir şekilde ekonomik ranta çevirme, irtikap suçu dedikleri o. Yani hukukta zaten geniş bir tanımı var. Yani çok önemli bir şey aslında. Yani bu tür görevleri yapanların aslında çok iyi denetlenmesi lazım. Kimse yani şahsa güvenerek bu işleri kendisine veremez. Yani böyle bir sorumluluğu, görevi bir şahsa sadece o şahsa vermek bence şey olur. Yani yolsuzluğa kapı aralamak olur. Denetlenmesi lazım. Kanunen çok sıkı kuralların olması lazım. Bu daha yeni yeni devreye giriyor. Belki önceden hep bunlar yapıla geldi ama
Evet, daha önceden hiç bu kadar işte örnek veriyorum belediye için operasyon, işte AK Parti olsun, CHP olsun, MHP olsun fark etmeksizin hiçbirinde bu kadar fazla yoğunlukta bir operasyon görmedik.
evet
Bugünümüzde son bir yılda aslında bir tık daha hareketlendi, 1,5-2 yılda.
arttı.
Bunun sebebi nedir hocam? Neden bu kadar arttırıldı veyahut da
Yani muhalefetin tabii bu yolsuzluklara artık yani aleni bir şekilde başvurmaya başlaması, artık bunun bir toplumsal yaraya dönüşmesi, özellikle İstanbul'daki yolsuzluk iddiaları, yolsuzluk süreci, yani İstanbul gibi işte bütçesi diyelim kaynakları 7 bakanlığın kaynaklarından çok daha fazla olan, yani bir ülke kadar bütçesi geliri olan bir ilden bahsediyoruz. Büyük şehirler, ilçelerle beraber İstanbul'daki bu devasa rantın usulsüz kullanılması ve ulusal siyaseti etkilemeye başlaması hükümeti harekete geçirdi. Yani şu anda dünyada zaten bu konuşuluyor. Bir metropolitanlar var, bir de normal ülkeler var. Metropolitanlar aslında dünyada 44 tane büyük şehir var. Metropolitan diyebileceğim İstanbul gibi. Aslında dünyayı bu Metropolitanlar yönetiyor. Yani şimdi İstanbul gibi devasa bir ekonomik gücün üzerinde oturan, bunu yöneten bir mahalli idare yetkilisi kendisini ulusal siyasi figürlerle eşit görüyor. Hatta onlardan daha üstün görebiliyor. İnanılmaz o rantı mesela ekonomik siyasi ranta çeviriyor. İşte bir muhalefeti dizayn edebiliyor. CHP gibi bir partiyi tamamen ele geçirebiliyor. İmamoğlu'nun mesela yaptığı atamalardan işte delegelerde, olağanüstü kongrelerde, olağan kongrelerdeki etkisi ortaya çıkıyor. Yani herkesi parayla yanınıza çekebiliyorsunuz. Siyaseti dizayn edebiliyorsunuz. Bu siyasetin dizaynının ortaya çıkması tabii ekonomik eşitsizlik, sömürü yanında bir siyasi sömürüye, siyasi eşitsizliğe, siyasi ranta da dönüşmesi ister istemez hukuku da, hükümeti de, devleti de harekete geçiyor. Çünkü bir ulusal güvenlik meselesine dönüşüyor bu. Yani İstanbul gibi bir yeri kontrol edemezseniz onun diyelim belediye başkanı bu parayla, rantla siyaseti satın alabiliyor, muhalefeti dizayn ediyor. O muhalefet üzerinden iktidara yürüyor. İktidara geldikten sonra da ülkeyi o dışarıdan ve içeriden anlaştığı kimler varsa danışmanları olsun, çevresi olsun ve onun üzerindeki etkili olan isimlerle siz bir ülkeyi kendi kontrolünüze alabiliyorsunuz. Yani bu bir ülkeyi işgal etmenin en ucuz, en siyasi, en risksiz yöntemi gibi görünüyor. Buna devletin sanki ben uyandığı kanaatinde, yani buna uyanınca böyle bir riskin bir ulusal güvenlik meselesine dönüşebileceği riskini görünce şimdiden harekete geçtiler. Sadece İstanbul'la da sınırlı değil, diğer şehirlere de bu operasyonları yapmaya başladılar. Yani İstanbul, İzmir, işte Adana, Bursa büyük şehirlerdeki bu operasyonlar kuşku yok ki ister istemez Ankara'ya da sıçrayacaktı. Sıçradı da. Konserler üzerinden görünüyor. Belki savcıların hazırladığı iddianame burada kalır. Evet, bu 13 kişi dışında başka suçlu yok. Başka bir işte rant veya usulsüz gelir veya irtikap yok. O kapatabilirler. Hayır, bu çok daha işte ahtapotun kolları var. Çok daha derinleşebilir. İstanbul'daki gibi ulusal bir gündeme, ajandaya da oturabilecek şekilde büyük bir rantın döndüğü şeye de dönüşebilir, skandala da dönüşebilir.
Aslında bir başlangıcın yapıldığı işareti olabilir mi hocam? Bunu demek istiyorsunuz diye algılıyorum.
Evet.
Harici olarak hocam İstanbul'dan çok bahsettik. Ekrem İmamoğlu dedik. Ekrem İmamoğlu'nda biliyorsunuz hakkında birçok suç duyurusu var veyahut da suçlar var. Bekletilen dosyalar var. Bu süreç nasıl ilerleyecek? Ekrem İmamoğlu'nun son durumu nedir?
Yani Ekrem İmamoğlu sanki tamamen tasfiye oldu. Yani CHP, Özgür Özel, işte olağanüstü kongrede de biz gördük. Tamamen ipleri yavaş yavaş eline geçiriyor. Ekim ya da Kasım ayında bir olağanüstü kongreleri daha var. Eğer orayı da kazanırsa, o kongreye de giderse, yani o butlan kararı var. Eğer mahkeme Özgür Özel'in seçildiği kurultayı usulsüz saymazsa, iptal etmezse, yani Kemal Kılıçdaroğlu geri dönmezse Özgür Özel bir sonraki olağanüstü kurultayda tamamen bütün ipleri ele geçirmiş olacak. Ondan sonra ne yapacak? Kendisini, yani İmamoğlu'nun çıkmayacağı belli. Zaten o hakaret Yüksek Seçim Kurulu üyelerinin hakaretten dolayı cezası vardı. Yani tasnif mahkemesi biraz cezayı azalttı ama Yargıtay'a gidecek. İlla ki ceza alacak. Oradan da bir siyasi karar çıkacak. Seçilmeme kararı, siyasete, seçimlere girmeme belli bir süre.
En basitinden diploması iptal oldu biliyorsunuz.
Evet, diplomadan dolayı da gene öyle bir süreç var. Yani nereden bakarsanız bakın İmamoğlu bu çerçevenin, denklemin dışında kalıyor. Denklemi sürdürebilecek aktör kim? Özgür Özel. Özgür Özel'in önü açılıyor aslında. Özgür Özel'in önünün açılabilmesi için de İmamoğlu'nun adamlarından kurtulması lazım. Ki onun süreci de başladı. İşte Beykoz Belediyesi'nde İmamoğlu'nun atadığı isimler ya istifa ediyorlar, ya ayrılıyorlar, ya AK Parti'ye katılıyorlar. Yani önlerinde iki seçenek var. Ya AK Parti'ye katılmak, ya işte CHP'nin dışına çıkmak ya da Özgür Özel'in kadrosuna dahil olmak. Bu Özgür Özel'in elini bence daha da güçlendirecek. Özgür Özel biraz daha rahat olursa, Ekrem İmamoğlu'nun basıncından, kuşatmasından kurtulabilirse kendisini aday gösterecek bir sonraki seçimde. CHP'nin başkan adayı olacak. Bu da tabii CHP'de yeni bir şey de diyebiliriz, yeni bir sakinliğe, istikrara yol açabilir. Yani Özgür Özel'le gelen yeni bir istikrar. Çünkü şu anda partinin üzerinde 3-4 aktörün şeyi var, baskısı var. Özgür Özel kendince bir yol açmaya çalışıyor.
Hocam mesela şey de katıldı biliyorsunuz. Muharrem İnce de CHP'ye katıldı ve çok güçlü bir isim.
Evet. Muharrem İnce var, Kemal Kılıçdaroğlu var, işte İmamoğlu var. Hatta bunlar işte parti kapanırsa yeni bir parti oluşturma, yeni bir fraksiyonla hareket etme seçenekleri var. Ama nereden bakarsak bakalım, yani CHP'nin istikrara kavuşabilmesi için, yani Türkiye'de CHP için, muhalefet için çok aslında güzel bir ortam var. Yani ekonomik sıkıntılar var, AK Parti'nin sıkıştığı yerler var, ekonomik sorunların hala aşılamadığı yerler var, toplumsal memnuniyetsizlikler var. Bunları mesela bunlarla uğraşmak yerine şimdi CHP'yi tamamen esir alan, Türkiye gündemini tamamen esir alan bir İmamoğlu rüşvet skandalı var. Millet bundan da sıkılıyor, bıkıyor. Yani aslında yani gündemimiz CHP olmamalı, Özgür Özel olmamalı, Kemal Kılıçdaroğlu olmamalı. Çünkü eğitimde suça itilen işte çocuklarda, gençlerde, hukukta, yani ekonomik anlamda inanılmaz sıkıntılar var. Millet boğuşuyor. AK Parti bunları aşmaya çalışıyor ama yani bunun mağdur ettiği bu sosyoekonomik risklerin ve krizlerin mağdur ettiği bir kesim de var. Bu kesimin sorunlarına çözüm aramak yerine daha ikincil, daha siyasi sorunların ülke gündemine oturması da kitlelerde büyük bir öfkeye yol açıyor. Bunun da hem hükümet tarafından hem muhalefet tarafından görülmesinde fayda var. Bu neye zorluyor insanları? Eğer muhalefetten de iktidardan da umut kesilirse bu sefer işte yani İmamoğlu gibi birini mesela bazıları şaklaban görebilir, popülist görebilir ama eğer bu çözüm Yani bu sorunlar görülmezse muhalefet ve iktidar umut merkezi olmaktan çıktığı anda daha popülist, daha şaklaban, daha madrabaz tipler piyasaya çıkacak. Zelenski gibi tiplerin önü açılacak Türkiye'de. Bu da aslında en büyük tehlikelerden bir tanesi de bu Türkiye için.
Teşekkürler.